Burak sekiz yaşında arabalarla dolu bir hayal dünyasında yaşayan bir çocuktu. Küçük kasabasındaki evinin bahçesinde tahta ve plastik oyuncak arabalarıyla yarış pistleri kurar, saatlerce vızıldayan motor sesleri taklit ederdi. En sevdiği kırmızı oyuncak arabasıydı. Ona Şimşek adını vermişti. Bir gün kasabanın parkında arkadaşlarıyla toplanıp büyük bahçe yarışı yapmaya karar verdiler. Burak Şimşek'i eline aldı, lastiklerini kontrol etti ve "Bu yarış bizim," dedi. Parkın toprak yollarında çizdikleri pistte çocuklar arabalarını iterek yarışıyordu. Burak, "Vın, Şimşek uçuyor!" diye bağırırken arkadaşları da kahkahalarla kendi arabalarını sürüyorlardı. Bir ara Şimşek bir taş yüzünden yuvarlandı ama Burak pes etmedi. Arabasını alıp yeniden piste koydu ve son hız devam etti. Yarışın sonunda Burak birinci olmadı ama en çok eğlenen oydu. Eve dönerken babasına, "Baba, büyüyünce gerçek bir yarışçı olacağım," dedi. Babası gülerek, "Burak, yarışta önemli olan kazanmak değil, pes etmeden keyif almaktır," dedi. O gece Burak, yatağında Şimşek'i elinde tutarak bir gün büyük bir yarış pistinde kupa kaldırdığını hayal etti.